Eğitmenler vardı. Eğitmenler 3. sınıfa kadar okutuyorlardı ki eğitmenler de az çok askerde Ali Okulu'nda okumuş, biraz harf yalamış yutmuş insanlar eğitmeye çalışıyorlardı. Tabii bunun eksikliğini gören Atatürk Cumhuriyeti'ndeki o Türkiye Cumhuriyeti'nin değerli insanları ki bunların en başında Hasan Ali Yücel ve İlköğretim Genel Müdürü İsmail Hakkı Tonguç gelir. Tonguç deyince bizde akan sular durur. Şu anda benim bir yeğenimin ismi Tonguç'tur. Öğretmendir kendisi de, müzik öğretmeni. İsmail Hakkı Tonguç buraya öyle bir eğitim sistemi getirir ki Hasan Ali Yücel'le birlikte ve kendine yetebilen, üretebilen, devleti yük olmayan bir sistem yaratmaya çalışır. AKÇADAĞ Köy Enstitüsü bunların ilklerindendir. 17 Nisan 1940'ta kurulur köy enstitüleri. AKÇADAĞ Köy Enstitüsü'nün bir özelliği de şudur. Kendi bünyesinden iki tane de köy enstitüsü çıkarmıştır. Bunların bir tanesi de Dicle'dir. Buradaki öğrenciler gider, oradaki köy enstitüsünü de yaparlar. Ve ne mutlu bana ki bir çalışma grubu kurdum. Şu gördüğünüz yıkık lojmanda oturan Şerif Tekben adında o kurucu müdürün kızını ve torununu buldum. Yıllar sonra. O kızı geldi. Şu anda 90 yaşında. O kapının önünde oturdu, ağladı. Biz dedi burada oturuyorduk. Çocukluğumuz burada geçti. Tabii şu anda gördüğümüz olay içler acısı. Yani yandı, yıkıldı. Fikri Hocam anlatmıştır. Tabii ben aşiretçiliği benimsemem ama aynı zamanda bir bu yörede hakim olan bir Balyan aşiretine mensup bir insanım. Balyan aşiretinin mensupları şu gördüğünüz coğrafyada 3600 dönüm araziyi bu okula sadece eğitim yuvası olmak için bağışlamışlardır. Ve oraya bir şart düşmüşlerdir. Eğitim yapılacak. Ama şu anda gördüğümüz şu ki bütün tarlaları peşkeş çekilmiş. İşte kimini Yeşilyurt Belediyesi uygulama bahçesi olarak almış. Kimisini kayısı araştırma vesaire diye almış. Ve şu güzel, güzelim tarım arazileri peşkeş çekilmekte. O dönemde yine rahmetli amcamın ve babamın anlattıklarına ve okuduklarından biliyorum ki şu okul kendine yeter bir okul. Zamanı geliyor, bu öğrenciler kendi dersliklerini yapıyorlar. Kendi yatakhanelerini yapıyorlar. İleride fırınları var. Fırınlarda ekmek pişiriyorlar. Ve üretim yapıyorlar, buğday ekiyorlar. Tarım derslerini bizzat uygulamalı olarak yapıyorlar. İşte babam anlatırdı. Ben patlıcan yetiştiriyorum. Öğretmenim geliyordu, tarım öğretmenim. Yetiştirdiğim patlıcana göre bana not veriyordu. Bu insanlar üretken olduklarında ve ben bunlara hep şey diyorum. Türkiye'nin hezeni, hezen bilirsiniz.
Tabii.
Bizim köylerde ana taşıyıcı direktir. O hezen yıkıldığı zaman ev yıkılır. Köy enstitüleri de Türkiye'nin bir hezeniydi. Köyde aydınlanmayı ki o dönem biliyorsunuz bir ağalık sistemi hakimdi. Ve maalesef ki yıllar geçtikten sonra bu ağalar, bunlardan bir tanesi, iki tanesinin ismini söyleyeyim. Birisi Sazaklardan Toprak Ağası. Birisi Van'dan Kinyas Kartal Toprak Ağası.
Kinyas.
Ve aynen şunu söylüyor. Ya biz köylere gidiyoruz. Köylüler artık bize Çalışmıyorlar. Bizi dışlıyorlar. Çünkü bunlara köle lazım. Yani toprağı onlar işleyecekler, ağaya kazandıracaklar. Ha bakıyorlar ki bunları uyandıran köy enstitülü öğretmenler. Ve o Demokrat Parti döneminde CHP içerisinde kopan toprak ağaları hemen baş kaldırıyor. Bu okullar kapanacak. En güzel yaftada ne? Kız erkek birlikte okuyor. Aa, buralar komünist yuvası. Oysa ki ne efendim Balzac'lar okunmuş, ne efendim müzikleri yapılmış, kemanlar çalınmış, mandolinler çalınmış ki bir enstrüman çalmayan bir öğrenci bu okullardan mezun olamazmış. Ve maalesef ki o dönemin siyasi iktidarının tercihi bu okullar artık kapatılmış ve bu yuvalar yıkılmış. En son gördüğünüz hal içler acısı. Şimdi Avrupa'da bir taş olsa insanlar gider euro bazında, dolar bazında para vererek burayı ziyaret ederler.
Evet, evet.
Bizde binlerce taş var, her şey var. Ama biz maalesef değerini bilmiyoruz. En son geldiğimde orada bir şey vardı. Fikri Hocam da hatırlar. Gasparyan'ın yaptığı bir jeneratör vardı. Bir sonraki yıl geldi ki jeneratör yakılmış, yıkılmış ve gitmiş ortada.
Evet.
Talan edilmiş her şey. Ve ben o Şerif Tekmen'in kızını ve torununu getirdiğimde o zaman depolara indim. Depolar da Gestapo'nun zindanları gibi. Oradan tarihi birkaç obje aldım. Keman kutusu ve buradan toprak aldım. Dedim ki dedenin mezarına götür. Çünkü o insanın burada büyük emeği var ve hatta kayısıcılığın gelişmeyinde emeği vardır. Torunun adı da nedir bilir misiniz? Çağla. Torunun adını da Çağla koymuştu. Ve o kız şu anda 50'li yaşlarda. İnanın burayı unutamıyor. Çünkü biz kendi değerimizi bilmiyoruz. Kendi değerimize sahip çıkmamız gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Naçizane katkıda bulundum.
Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun. Asıl biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Hocam teşekkür ediyorum.
Aa, burada, şurada bir toplu bir fotoğraf çekilelim.
Sağ olun.
He? Şurada bir toplu fotoğraf çekilelim.
Yeniden canlandırıldı.
Bağlantı yok, yok, burası müdürün orası. Okul ileride, okulda. Dağınık bir şekilde binalar ayrı ayrı, yatakhaneler ayrı.
Ben de yürüyerek
Hadi gidelim.
Organize edin de fotoğrafı çektirelim.
Abi gelin şurada bir fotoğraf.
Ay bizim öğretmen lisesi grubumuz var ya.
Ağaç alıp onları diktirip daha sonra o ağaçların en düzgünlerinden kara tahta yapıp boya olmadığı için kurumla
Arkadaşlar abi böyle bir durun. Hocam.
yani öğretmenler, doktorlar yetiştiren bu adam.
Fotoğraf.